Ve zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. İlk yedi metre atışını Sanja Premovic kullanacak. Yaren Berfe şimdi ilk kurtarışına imza attı. Sanya bıraktı Monika. Şimdi Alona Ekleva ve top ağlarda gol. Monika. Ya, Sanya atış direkten dönüyor. Dönen top yine Alona'da kaldı. Alona Ekleva topu dışarı gönderdi. Üst üste fırsatlar bir türlü gol getirmedi Konyaaltı Belediye için. Pas arası Sevilay'dan. Yaren hızlı hücum şansını golle sonuçlandırması için Emine'ye topu gönderdi ama pas arası ardından Sevilay'ın kurtarışı ve Elif Sıla hızlı hücumda golü buldu. Fark ikiye çıktı. Mavna Çeba. Neslihan'ın pasında pas arası geldi Dönegül'den. Hızlı hücum şansı Konyaaltı Belediye için. dörde üç pozisyon ve atış topu ağlarda gol. ona yedilik üstünlüğü var Konyaaltı Belediye'nin. Mauna Çeba bıraktı. Neslihan'ın atış topu ağlarda gol. Neslihan Çalışkan üçüncü sayısını buluyor. Neslihan Samara, Serpil'in pası, Ceren Demirçelen ve top ağlarda. Ceren Demirçelen ilk kez hücumda. Şimdi Kübra. Hatalı yürüme. Fazladan bir adım aldı Kübra. Son on beş saniye ilk yarıda. Şimdi Dönegül. Dönegül Bozdağ bıraktı Eda Nur. Çok iyi fake, ardından da atış topu ağlara gitti. Dengeyi sağlıyor Eda Nur Çetin. on dört on dörtlük denge ve top kaybı. Kastamonu Belediye son bölümde son hücum şansını değerlendiremiyor. Alona Ekleva boşluk aradı. Monika Yaneska Kıl'dan o da pasını aktardı. Sağ kanatta Sanikova, Premovic, Monika Yaneska, atış Kakidova ama Yaren Berfe Göker yine gol izni vermiyor. on dokuz on dokuzluk denge. Ceren Demirçelen golü atıyor. Ceren Demirçelen'in üçüncü sayısı. Yine öne geçiyor Kastamonu Belediyesi. Alona Ekleva oyuna girdi. Monika Yaneska Kıl'dan yerine pasif uyarısı geldi bu arada. Alona, Sanya atış topu ağlarda köşeyi buluyor Sanja Premovic. İkinci yarıda ilk kez öne geçmek istiyor Konyaaltı Belediye. Monika merkezde top çeviren isim. Alona Ekleva ile paslaştı şimdi Sanja Premovic. Alona Ekleva'ya bıraktı. Çapraz geçişler. Ekleva boşluğu buldu ve golü attı.
Mola sonrası hücum Kastamonu Belediye'nin. Son yirmi saniye. Neslihan. Samara. Samara da Silva golü buluyor. Son on saniye kala öne geçiyor Kastamonu Belediye. iki dakika cezası alıyor bu arada Alona İkneva. Konyaaltı Belediye eksik hücum yapacak. Kaleyi yine boşalttı Konyaaltı Belediye bu arada. Son beş saniye. Elif Sıla şut imkanı vermedi. E, Eda'nın atışı, top dışarı gitti ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Büyük bir çekişmeye sahne olan mücadelede ilk finalist Kastamonu Belediye oluyor.